Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Samsunspor'la e, iyi bir maç oynadık. Maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar üstün olan taraf bizdik. Topun tekeli bizim elimizdeydi. İnanılmaz pozisyonlar bulduk. Ee, işte maçın içerisinde olan pozisyonlarda eğer yakaladığınızı atamadığınız takdirde e, bu golü arayıp kaçınılmaz olan beraberlikler veya mağlubiyetler söz konusu oluyor. Biz bugün e, çok iyi oynadık. E, bir sıfır galipken Cem tarafından yüzde yüz bir gol kaçırdık. E, talihsiz bir şekilde defansa hatasından e, arkadaşımız ofsaytı bozdu diye e, orada bir gol yedik. E, bundan sonra e, biz bu ligin içerisinde var olmak için önümüzdeki maçlara bakmak mecburiyetindeyiz. E, bizim takım hiçbir zaman rakibe göre değil, sistemi sahaya yansıttığı takdirde, e, sistemini oynadığı takdirde e, galip gelemeyeceği veyahut da puan alamayacağı hiçbir takım söz konusu değil. Ben hocalarımı, futbolcularımı hepsini kutluyorum. Çok iyi çalışmışlar, çok iyi de e, oynadığımızı zannediyorum. Samsunspor e, aldığı bir puana sevindi. Biz de kaybettiğimiz iki puana üzüldük. İnşallah bundan sonraki maçlarda daha temkinli, daha yakaladığımız fırsatları değerlendirerek inşallah bu ilk altının içerisinde de olma gayreti içerisinde olacağız.
Soru, soru var mı? Yok. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Karşımızda iyi bir takım var. İyi bir teknik adamları var. Dolayısıyla e, özellikle kendi sahalarında zeminin de avantajını kullanıp e, daha alışık oldukları bir zeminde daha iyi oyun oynayabiliyorlar. Biz maçın böyle geçeceğini biliyorduk zaten. E, tabii sonuç itibarıyla çok üst düzey bir oyun olmadı. E, çok fazla da aslında e, pozisyonda olan bir karşılaşma değildi. Ama e, şunu söyleyebilirim. Tabii hata yapanın e, bunun bedelini ağır ödeyebileceği bir karşılaşmaydı ki biz hata yaptık ve o hatadan kaynaklanan golü yedik. Sonrasında tabii oyuncu değişiklikleriyle biraz oyuna hakim olmaya çalıştık. Ama aynı zamanda da risk aldık. Ee, sonuçta bu riskleri almak zorundaydık. Ama oyuna gelen arkadaşlarımızın tabii çabası e, ve girdiğimiz pozisyonlar da vardı. E, sonrasında golü bulduk ve daha sonrasında ikinciyi bulmak için de çaba sarf ettik. Sonuçta iki puan kaybettiğimiz bir karşılaşma oldu. Ama işte bir sıfır gerideyken e, son dakikalarda bulduğumuz gol üzüntümüzü bir nebze hafifletti. Hakemle alakalı çok şey söylemek istiyorum ama kendimi tutuyorum, konuşmayacağım. Ee, sonuçta e, yolumuza devam ediyoruz. Namağlup serimiz e, devam ediyor. Bundan sonraki dönemde zorlu karşılaşmalara çıkacağız. İşte haftaya Adana Demirspor'la zorlu bir maç oynayacağız. Ee, o maçı kendi sahamızda kazanmak istiyoruz. Hazırlıklarımız da o doğrultuda devam edecek. Ben Keçiörengücü'nü tebrik ediyorum. Ee, Bir konuda da fikrimi söylemek istiyorum. Federasyonumuz e, maçlarda yirmi beşer kişiye izin veriyor tribünlerde. Bence yirmi beş kişiyi hiç statlara almasınlar. Çünkü futbol adına hiç hoş olmayan, çok nahoş, böyle tasvip etmeyeceğimiz durumlarla karşılaşılabiliyor. Yani çok e, sıkıntılı bir durum var. Birçok statta bu karşımıza çıkıyor. E, yani futbol adına bir e, kirlilik mi diyeyim, işte orada insanların e, birbirlerine davranışları, müdahaleleri, söylemleri, yani inanın futbol adına bir futbol adamı olarak çok üzülüyorum. Ee, ve bence federasyon bunu çok ciddi anlamda düşünmeli ve e, bir tedbir almalı ya da ya da e, tamamen statlara girişi bence kapatmalı. Teşekkürler.